Tavanda.
Burası çok iyi oldu aslında.
Evet. Bizim öyle bir çalışmamız var. Bayağı hızlı gitmiş ya.
Evet.
Bana verilen evrakta %20, %17 diye yazıyor ama gördüğüm kadarıyla siz %20'leri falan geçmişsiniz.
Yok yok. %25'teyiz şu an.
Evet. Ben de o Sivrihisar Ek Hizmet Binamızın inşaatında bulunuyoruz şu an.
25'te
İnşaatımız görüldüğü gibi %20 seviyelerinde. Yaklaşık bir 12.500 metrekarelik bir kapalı alan olacak inşaatımızın. 25.000 metrekarelik bir bahçe içerisinde inşaat alanımız. 4 katlı. Farklı, her katta farklı hizmetleri ifa edeceğiz. Ortalama bir 40-50 yataklı bir sağlık hizmeti sunacağız bu hastanede. Hastanenin zemin katında polikliniklerimiz olacak. Bunun yaklaşık 7 tanesi aile hekimliği polikliniği, 5 tanesi genel poliklinik hizmeti veren branş hekimlerimiz olacak. 2 tane de diş hekimi polikliniğimiz olacak. Bir 6 yataklı bir yoğun bakım ünitemiz ve 6 yataklı palyatif bakım ünitemiz olacak. Bir kat daha yukarıda ise yaklaşık bir 32 yataklı sağlık hizmeti sunacağımız bir servisimiz olacak. Hastaneyi inşallah ilk etabını 2024'ün 6. 7. ayında bitirmeyi planlıyoruz. İkinci etap inşaatımız devam edecek. 2025'te de hastane tümüyle sağlık hizmeti sunmaya hazır hale gelecek. Bu hizmetin Sivrihisar'da sağlık hizmeti sunumunu zenginleştireceği gün gibi ortada. Bu hastaneyle birlikte yataklı servislerimizin tümü nitelikli yatak haline gelecek. Tüm odalarımızda tuvalet ve banyo olacak. Dolayısıyla daha nitelikli, daha konforlu, Bir sağlık hizmeti sunacağız ve aynı zamanda vatandaşlarımıza böyle bir sağlık hizmeti sunarken de iyi bir fiziksel mekanda sağlık hizmeti personelinde çalışma imkanına, çalışma konforuna kavuşmuş olacaklar. Burada sadece tabii ki genel poliklinik hizmetleri verilmeyecek. Aynı zamanda bir son derece modern bir doğumhane hizmeti de verilecek. Ayrıca yoğun bakım hizmeti olacak. Bir de çok kıymetli olan Sivrihisar ilçemiz için bir palyatif bakım ünitesi de bu hastanede hizmet vermeye başlayacak. En kıymetlisi tabii ki daha konforlu, daha kaliteli sağlık hizmeti sunabileceğimiz bir hastanede sağlık personeli de daha konforlu bir alanda çalışacak. Bu da hizmet veren hekim sayısının artmasına vesile olacaktır. Dolayısıyla vatandaşlarımızdan da olumlu tepkiler alacağımızı öngörüyoruz. Bakanlıkla bir görüşeceğiz. Hayıra vesile olur inşallah ya. Yani kat kat olacak. Evet. Bayağı büyük bir
Geçici bağlantı şuradan verilmişti ama onun yerine biz acil serviste bu hastane hizmetleri.